Demokrasi, Antik Yunan'da ortaya çıkmış bir yönetim biçimidir. Demos ve kratos kelimelerinden türetilmiş olan demokrasi, halkın yönetimi anlamına gelmekteydi. Günümüzde var olan demokrasi modeli, temsili bir demokrasi modeli olan liberal demokrasidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlarından Abraham Lincoln'un sözleriyle demokrasi, halkın halk tarafından halk için yönetimidir. Şimdi bu sözü liberal demokrasi açısından analiz edelim. Bir liberal demokraside yönetme yetkisine sahip olan halk, kadın ve erkek tüm yetişkin bireyleri kapsamaktadır. Bu demokrasi modelinde tüm bireyler bir oy hakkına sahiptir ve tüm oylar eşit değerdedir. Tüm yetişkin bireyler seçme ve seçilme hakkına sahiptir. Buna siyasal eşitlik prensibi denmektedir. Peki, bir liberal demokraside halkın yönetimi nasıl gerçekleşecektir? Liberal demokraside halk, seçmiş olduğu temsilciler eliyle yönetime katılır. Temsilciler, periyodik aralıklarla düzenli olarak yapılan özgür ve adil seçimlerle belirlenir. Bu seçimler aynı zamanda rekabetçidir. Seçimlerin rekabetçi olması, farklı siyasal pozisyonlara sahip adayların halkın oyları için yarışması anlamına gelmektedir. Liberal demokrasiler çok partili sistemlerdir. Liberal demokrasilerde halkın yönetime katılımı sadece temsilciler eliyle dolaylı olarak gerçekleşmez. Referandum ve başka katılım araçlarıyla halkın siyasete daha doğrudan katılımı da söz konusudur. Liberal demokrasi siyasete katılma isteği duyan herkese katılma imkanı sunarken, siyasete doğrudan katılmaya istekli olmayan bireylere de kendilerini temsil edecek bireyleri seçme ve onları periyodik seçimlerle denetleme fırsatı sağlar. Peki, bir liberal demokraside yönetimin halkın çıkarına olmasını sağlayan şeyler nelerdir? İlk olarak bir liberal demokraside tüm kesimlerin çıkarlarını ifade etmesine imkan tanınır. Bunun için ifade ve bir araya gelme, örgütlenme özgürlükleri liberal demokrasinin olmazsa olmazıdır. Pek tabii ki herkesin tüm taleplerinin karşılanması mümkün olmayabilir. Ancak çıkarların tamamı dikkate alınır. Bunu garanti eden şey düzenli aralıklarla yapılan seçimlerde partilerin iktidarı kaybetme ihtimalidir. Bir liberal demokraside kararlar, oy birliğinin mümkün olmadığı durumlarda çoğunluk prensibine göre alınır. Bu %50+1'in son sözü söylemesi demektir. Bazı durumlarda, mesela anayasa değişikliğinde daha nitelikli bir çoğunluk aranır. Kararların çoğunluk temelinde alınması, çoğunlukların azınlıklar üzerinde baskı kurmasına yol açabilir. Bu nedenle liberal demokrasi sınırlı, anayasal bir demokrasidir. Çoğunluğun onayı alınsa bile devlet gücüyle yapılamayacak şeyler vardır. Azınlık konumunda olan bireylerin hakları ellerinden alınamaz. Esasen liberal sıfatı, önüne geldiği yönetim biçimlerinin insan hak ve özgürlükleriyle sınırlandırılmış anayasal yönetimler olduğunu ifade eder. Devleti sınırlandırmanın araçlarından bir tanesi kuvvetler ayrılığı prensibidir. Liberal demokrasilerde yasama, yürütme ve yargı erkleri birbirinden ayrılıp farklı birimlere verilmiştir. Bu erkler arasında bir denge ve denetleme mekanizması söz konusudur.
Yasama temel kanunları yaparken yürütme bu kanunların tatbik edilmesi görevini yerine getirir. Gerek yasama gerekse de yargı, yürütmenin gücü kötüye kullanmaması için denetim fonksiyonunu yerine getirir. Bağımsız ve tarafsız bir yargı hukukun üstünlüğünü sağlamak için zorunludur.